Merhabalar, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arzu, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, keyifler yerindedir, herkes mutludur. Evet arkadaşlar, İzmir'deyim ben. İzmir o kadar sıcak ve o kadar nemli ki gerçekten nefes almakta zorlanacak bir hava var İzmir'de. Evet, şimdi kısacık kısacık bir eril dişil konuşturma yapalım diyorum. Bakalım konuşturma kartlarımız bizim için neler söyleyecek kısacık eril dişil konuşturma açılımımızda. Zamansız bir zamanda dinleyen bütün arkadaşlarıma ışık, şifa, farkındalık ve rehber olması niyetimle kartlarımı karmaya başlıyorum. Arkadaşlar hemen bunun duyurusunu yapayım. Bu eril dişil konuşturma videomu beğenen arkadaşlarım aynı zamanda da yorum yaparlarsa, yani yorum yaparsanız arkadaşlar, bu videoya yorum yapan arkadaşlarım arasından bugün 9 Temmuz, 20 Temmuz'dan bir çekiliş yapacağım. 20 Temmuz'daki çekilişle beraber bu arkadaşıma 20 dakikalık kısa bir okuma seansı hediye etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, sakın bu videoyu izleyip beğenmeyi ve beğendikten sonra da yorum yazmayı unutmayın. Çünkü yorum yazan bütün arkadaşlarım arasından bir çekiliş yapacağım. Hangi arkadaşım kazanırsa o kazanan arkadaşım için bir okuma yapacağım. Evet arkadaşlar, kartlarımı karmaya başladım. Bakalım üst tarafa eril kartlarımı, alt tarafa da dişil kartlarımı koyacağım. Dediğim gibi çok da uzun tutmadan kısa bir okuma yapmak istiyorum bugün. Evet, son kartımız, bakalım. Sonuç kartımız bu kartımız. Hemen dişil destemi alıyorum. Bakalım dişil kartlarım ne diyecek?
Arkadaşlar kanalımı takip ederseniz, biliyorsunuz ben her zaman söylüyorum, sizlere hediye olsun diye yapıyorum açılımlarımı. Sizler de takip etmeyi seçerseniz, arkadaşlarınıza önerirseniz ve takip ederseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda dediğim gibi işte böyle izlediğiniz zaman kaçırmayacağınız ufak sürprizler, ufak hediyeler ayrıca birebir olarak da vermeyi seçiyorum ben. Bunları da kaçırmamış olursunuz. Bu videomu izleyen bütün arkadaşlarım artık biliyorlar ki bu videonun altına bir yorum yaparlarsa o yorumla beraber orada yorumlayan arkadaşlarıma hemen kısa bir açılım, yani yorumlayan arkadaşlarım arasından yapacağım çekilişle bir arkadaşıma bir okuma hediye edeceğim. Lütfen arkadaşlarınızı da haberdar edin. Aynı zamanda hızla büyüyen bir profilimiz var. Biliyorsunuz YouTube'da belirli bir sayı takipçi olduktan sonra canlı yayınlar da olabiliyor, yapabiliyoruz. Telefonla, bilgisayarla olabiliyor, böyle de olabiliyor ama bilgisayarla benim için çok zor olduğu için telefonla olabilir. Canlı yayınlarda o zaman beraber yapıyor olacağız. Bu anlamda destek verirseniz beni çok çok mutlu edersiniz her zaman dediğim gibi. Bu konuşturma kartlarımın yanına birkaç da destek kart çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız bizim için ne diyecekler? Bu eril dişil konuşturması nasıl olacak? Bunlardan da çekelim bakalım birer tane. Ah, iki tane geldi buraya. Tamam. Aldım, kabul ettim. Madem iki tane geliyor. Dişilin ilk başlarken demek ki söyleyecek şeyleri çok çok fazla. Şuradan da birer kart alırsam. Evet arkadaşlar, hemen bakalım eril bize ne söylüyor. Seni arayacağım diye başladı eril kartım. Oo, evet. Diyor ki, işime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum. Ama aynı zamanda dedi ki, sen beni bütünleyen, benim tamamlayan parçamsın.
Ve sen benim, yani sen o kadar cazibelisin ki senin ruh eşin mi olduğunu düşünüyorum. Ve seni kendime çekmek istiyorum, seni arayacağım, seninle bütünleşmek istiyorum ve sen beni tamamlayan parçamsın diyerek başladı eril enerjimiz. Hemen karşılığında bakalım buna dişil enerjimiz nasıl cevap verecek? Dişil enerjimiz dedi ki ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir. Ve hemen diğer kartlarıma bakıyorum. O dişil enerji, bakın şimdi dişil enerjimiz dedi ki benim şifalanmam lazım. Şimdi eril enerji, sen benim hep aklımdasın, seni arayacağım, zamanını bekliyorum, seninle bütünleşmek, bir olmak istiyorum, seninle tamamlanmak istiyorum diyor. Ama demek ki ikisinin aralarında bir sürtüşme, bir tartışma, sarılması gereken bir yara var ki, çünkü dişil enerjim dedi ki benim şifalanmam lazım. Ben şifalandıkça çiçek açıp meyve veririm. Öncelikle şifalanmam lazım. Ve öncelikle diyor ki bizim bir mütabakat yapmamız lazım. Bizim bir anlaşmamız lazım diyor ve affetmeyi öğrenmemiz lazım dedi. Geçmişi arkanızda bıraktığınız zaman aşkı deneyimleyebilirsiniz. Yani öncelikle dişil enerji benim şifalanmam, seni affetmem, seninle bir karara varmamız, bir mutabakat yapmamız lazım diyor. Ama bunun yanında aynı zamanda dişil enerji diyor ki ben zaten yani zafer, yani evet ben farkındayım, ben kazanan tarafım ve seni yani demek ki eril enerjinin belki de bir özür mü dilemesi lazım acaba? Affetmek ve affetmeyi öğrenmek bir şekilde aralarında söz konusu. Fakat dişil enerji evet ben şifalanıyorum, yaratıcılığımı kullanıyorum ve parlıyorum, meyve veriyorum dedi. Tamam, bakalım, bakalım. Devam edelim. Eril enerjimiz ne diyecek? Bakalım. Eril enerji dedi ki bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmen beni kaçırır dedi. Eril enerji. Ve hemen bakıyorum. Bir taraftan bunu söyleyen eril enerji, bir taraftan diyor ki kalbim kararını verdi aşıklar kartıyla ve efor sarf eder vaziyette.
Yani şaka yapıyorum, yani için için size bunu söylüyor ama gerçek bu değil. Şakacı davran, yani şaka yapıyorum. İçim aslında bunu söylemiyor. Sadece diyor ki belirli bir beklenti geliştirirsen eğer bu beklentileri karşılayamamaktan korkuyorum. Yoksa ben kalben çoktan kararımı verdim. Yüreğimin götürdüğü noktada ve senin için sen büyük aşkımsın, efor sarf etmeye, gereken her şeyi yapmaya hazırım. Büyük aşk atmanız gereken adımları atmaya değer. Senin için her adımı atarım ve ben aşığım, kalbimin kararına, kalbimin yoluna gitmeye hazırım. Bu anlamda doğru, yani söylediğiyle kalbi bir değil ama sizin beklentiniz çok yüksek olursa sizin bu beklentilerinizi karşılayamamak korkusuyla bir adım geri atmış durumda eril enerji ve bunu zaten açıkça söylüyor. Bakalım dişil enerjimiz hemen karşılığında bize ne diyecek? Gene şifa diyor dişil enerjimiz karşılığında. Dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim dedi. Demek ki dişil enerjinin gerçekten şifalanmaya ihtiyacı olan ve şifalanmaya çalıştığı, demin de çünkü aynı şekilde bir şeyi söyledi. Şifalanmaya çalıştığı bir dönem. Geçmiş yaşam, ilişki, geçmiş yaşamınızda birbirinizi tanıyordunuz. Evet, geçmişten beri sanki çok sen benim ruh eşimdin. Geçmiş yaşamdan beri seni tanıyorum. Evet, benim beyaz atlı prensim olabilirsin. Bu ilişki ikimiz için büyük bir fırsat olabilir. Ama öncelikle seninle bu yolculuğa çıkmadan önce şifalanmam lazım diyor. Yani ben hala bu ikisi arasında bir kırgınlık olduğu ve dişil tarafın bu anlamda eril tarafın bir adım atarak belki bir özür dilemesi, belki oturup konuşması, kendini anlatması ve ifade etmesi gerekliliğini düşünüyorum. Ama sonuç olarak dişil enerji de diyor ki evet, bu yolculuğa şifalanırsam eğer bu yolculuğa çıkabilirim. Ama öncelikle bu şifalanma benim için gerekiyor. Bu anlamda bir fırsatımız var. O fırsatı kullanırsan bu yolculuğa çıkarız. Ama önce beni ikna etmelisin dedi dişil enerjim. Devam edelim, devam edelim. Oh çok şükür dedi eril enerjim. Bakalım beni ruhunla tanıştıran, buluşturan, beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim ben dedi. Bakalım diğer tarafta. Bakın bir yavaşlama söz konusu. Ayrılık, ruh eşinden ayrı geçen zaman ve sırtından bıçaklanmış. Yani aslında Bu konu her neyse eril taraf da zaten kendisini çok da iyi hissetmiyor. Bu ayrı, yani sen benim ruh eşimsin ve seninle ayrı geçen zamandan çok da hoşnut değilim. Ben de sırtımdan bıçaklandım. Yani bu koşullar benim için de bana da böyle çok keyfimden çok isteyerek olan her şeyi neyse yapmadım. Ben de sırtımdan bıçaklandım hissediyorum. Senden ayrı geçirdiğim zamandan haz etmiyorum. Biraz yavaşlayalım, biraz yavaşlayalım ve birbirimizi anlamaya çalışalım ki bunu yapabilirsek çok şükür, dedi eril enerjim. Bakalım, bakalım hemen dişil enerjim. Birlik havuzu diyor dişil enerjim. Evet, devam ediyorum. Bakın diyor ki dişil enerjim, sana güvenmem lazım. İnançlı olmam lazım. Sana inanmam lazım. Birlik havuzunu okumadık değil mi arkadaşlar? Hemen bir okuyalım. Seninle farklılıklarımızı kabul edip birbirimizi olduğumuz gibi sevebildiğimizde birlik havuzunda yan yana yüzüp tam olmayı hissedebiliriz dedi. Ki bu çok şükür eril enerji belki de bunun için zaten söylemiş durumda. Sana güvenmek istiyorum, sana inanmak istiyorum diyor dişil enerji. Bu anlamda artık bir harekete geç, bir eylemde bulun, bir eylemde bulun. Yoksa dost olarak mı kalalım? Dostluk da tabii ki bizim için çok önemli ama bir olmamız için senin artık bir eylem yapman ve benim sana güvenip inanmam lazım diyor dişil enerjim. Hemen bakalım, devam edelim. Eril enerjim ne diyor? Arayamadım, kusura bakma dedi eril enerjim. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum, anlatıyorum, anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini ne sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var dedi eril enerji. Bakın şu beklenti durumu var ya, eril enerji bu beklentileri karşılayamamaktan korkup kendini bir tartıp biçmek istiyor. Belki de bu yaşadığınız aranızdaki olay her neyse bunu da bir düşünüp kendini tartıp biçmek istiyor. Bunun için zaman istiyor. Diyor ki güven benim için de çok önemli. Benim için de çok önemli. Ancak ben sana tutkuyla bağlıyım. Sana tutkuyla bağlıyım. Sana gereken güveni de verebilirim ve sana bütün aşkımı da sunabilirim. Bu konuda bir fırsat, sadece zamana ihtiyacım var. Hem olan biteni hem de kendimle ilgili sorunlarımı halledebilmek için zamana ihtiyacım var dedi eril enerjim ki hemen burada sana güvenmek istiyorum diyen dişil enerjime karşı burada dedi ki evet, bana güvenebilirsin, bana güvenebilirsin. Seni büyük bir tutkuyla seviyorum.
Ve kalbim sana ait ama önce biraz zamana ihtiyacım var. Zamana ihtiyaç, kendimi de tartacağım. Bir de şu beklenti var ya, beklentilerle ilgili korkularım var. Bu konuda da kendisini tartacak eril enerji. Ve bunun karşılığında dişil enerjim dedi ki ışığımdan korkma. Karanlığıma alışmışken sen beni yıldızlara doğru yükselttin. Şimdi ışığımdan korkup benden uzaklaşma. Ben seninle varım. Yani bu zaman çok da fazla dişil enerjim o zamanı tanımak istemiyor tabii ki. Ve bakalım bakalım. Birbirimizi tanıyalım. Birbirimizi tanıdıkça bağımız gelişir ve iyileşiriz. Benden uzaklaşma. Yani bu zamanı çok da uzatma diyor dişil enerji. Bu zamanı çok da uzatma. Birbirimizi tanıyalım, beraber iyileşelim. Benim ışığımdan korkma ve bana yanaş diyor dişil enerjim. Lütfen bu aramızda yaşanan şeylere tutunup kalma. Bütün bunları geçelim. Bir arada olalım ve bir arada iyileşelim. Madem ki bana istediğim güveni verebilirsin, o zaman benden uzaklaşma dediği dişil enerji. Sonuç kartlarımıza bakalım. Bakın sonuç olarak eril enerjim dedi ki seni asla bırakmayacağım. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkartmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum. Bakın o beklentileri gördünüz mü? Ne kadar çok beklenti olursa hayattan korkuyorum. Kendimden, onları karşılayamayacağımdan korkuyorum. Ama seni asla bırakmayacağım diyen bir eril enerjim var. Ve ben senin için her türlü mücadeleyi yapmaya hazırım diyor eril enerji. Hayatımızı daha romantik, daha eğlenceli, kuşlar gibi özgür geçirmek istiyorum. Birbirimize anlayışla davranalım. Lütfen bana anlayışlı davran, anlayış göster. Seni bırakmayacağım ama ben hayattan korkuyorum. Bu anlamda senin desteğine ihtiyaç duyuyorum. Ki sen bana desteği verirsen ben de zaten her türlü mücadeleyi gösteririm senin için. Birlikte çok daha eğlenceli, romantik, güzel zamanlarımız olur dediği sonuç kartımda eril enerjim ki hemen dişil enerjime bakıyorum. Dişil enerjim sufi, ben ilahi plana aitim, ilahi akışla birlikte hareket ediyorum ve evet bu akışla beraber tabii ki karşıya da uyum sağlarım dedi. Yalnız bakın dişil enerjim evlilik diyor, evlilik, evlilik içeren durum. Tabii ki sonuçta evliliği istiyor ve buna koşullanmış durumda.
Bakın görüyor musunuz? Şeytan kartı, koşullanma ve evlilik. Lütfen dişil enerjim ilahi planla gerçekten hareket et. Bu kadar koşullanıp beklenti enerjisi yaratma. Anda yaşa, anda yaşa diyorum. Çünkü bakın evliliğe koşullanmış durumda ve bununla ilgili pek çok planı var dişil enerjimin. Bu koşullanmaların biraz ötesine geçin arkadaşlar. Eğer ki sizin için durum buysa. Biraz anın tadını yaşayın, anda kalın, tam da böyle ilahi plana aitim ve ilahi akışla birlikte gerçekten hareket edin. Zaten Eril burada dedi ki bu konuşturmada ben senin için mücadele etmeye hazırım ama senden anlayış bekliyorum. Bakın anlayış bekliyorum. Bu anlayışla ve beraber birlikte uçalım diyor. Birlikte uçalım, birlikte her şeyi yapalım. Siz de bu koşullanma ve beklenti enerjinizin biraz dışına çıkarsanız, tabii ki evlilik istiyorsunuz, tabii ki yani ama bunu biraz anlayışla karşılayıp bu beklentinin dışında biraz akışta kalırsanız sonuç zaten buraya gelebilir. Eril zaten diyor ki seni asla bırakmayacağım. O zaman siz de izin verirseniz bu beklentilerinizi biraz yumuşatır, biraz bırakırsanız, biraz gerçekten ilahi akışta kalırsanız demek ki sizin için her şey çok daha güzel olabilir. Evet arkadaşlar, sonuç olarak eril enerjim senin için mücadele ederim ama bana destek ver dedi. Dişil enerjim de ilahi planla hareket edeceğim diyerek son noktayı koydu. Herkese iyi günler diliyorum. Arkadaşlar unutmayın bu videonun altına yorum yapmayı atlamayın. Çünkü yorum yapan arkadaşlarım arasından çekiliş yapacağım 20 Temmuz'da ve o arkadaşıma kısa bir okuma, 20 dakikalık bir okuma istediği konuda kendisine hediye ediyor olacağım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.